Öf ya. Keşke şu mağaraya girmeseydik. Şimdi boşu boşuna yürüyeceğiz. Ya merak etmiştim Combine üstünü. Ama minicikti ya. Evet ya, daha büyüğünü beklerim. Evet, daha büyükleri var zaten. Ben biliyorum ama. Yani sen miniğine gidelim dedin. Ondan. Yürüyek daha iyi olmaz mı? Böyle zıplaya zıplaya gidiyorsun. Hakikaten ya. Şöyle bir ayağa kalkabilirsin. Heh, tamam. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Ay. Lan. Korn. Tank var. Tank mı var? Evet bak. Tank. <laughs> Hadi gel binelim. Tamam. Kaç kişilik yani acaba? Ay gidiyor. Silahları bırak. Sabitleyelim. Şeyin tankın üstüne. Haydi. Şöyle nereye koysam acaba? Ben öne geçiyorum ha. Hatta tankın kullanma yerine. Şöyle. Geçtim. Tamam. Silahları öne koyalım. Şöyle sıkarız hem. Şuradan. Şöyle. Ah, oldu işte. Sen de gel kon. Tamam. Dragon. Bekle. Ben silahımı şuraya koyacağım. Şöyle bağlayayım. Ben de geçiyorum senin tam arkana. Haydi şimdi gidebiliriz. Haydi gidiyoruz. Dur. Aa, zombi! Zombi! Bir sürü zombi! Ezeceğiz. Hadi.
Yavaş moda alalım. Belki geçer. Şöyle bir geriye gidelim. Şimdi ise bir ileri gelelim. Editör lütfen ölenleri temizleyebilir misin? Tamamdır. Tamamdır. İş bitti. Teşekkürler. Ay. Ay. Bu ne lan? Bu ne acaba? Bilmem. He, bu bir insan yok edici. Bunlarla insan da yapabiliyoruz. Vallahi mi? Evet. Tamam o zaman. İyiymiş. <laughs> Ha? Bu ne lan? Aa. Kapatsam daha iyi olur. Bu ışıklar kapatılmalı.